Güz mevsiminin gelmesiyle astım, alerjik bronşit, alerjik hastalıklara sık rastlamaktayız ve gelen bu hastalarda gerçek başarıya ulaşmak için birçok tedbirler almak zorundayız. Astım alerjide kullanılan, tıpta kullanılan ilaçlar belli ilaçlardır. Bu genel olaraktan nebülizer olaraktan veririz. Bazen koruyucu ilaçları veririz ama astım alerjinin gerçek tedavisi de başarıya ulaşmamız için birçok yöntemler vardır. Bunlardan birincisi hastanın bağışıklık sistemini kuvvetlendirmektir. Bağışıklık sistemini kuvvetlendirmek için su dengesinin çok iyi sağlanması, beslenmenin planlanması, doğal organik olması, vitamin, mineraller ve eksik olanların yerlerine konulması çok önemlidir. Bir diğer faktör de çevresel faktörlerdir. Özellikle nemli bölgelerde veya nemli evlerde bir astımlı hastaya istediğiniz kadar ilaç verin, asla düzelmeyecektir. Çünkü küf bir nolu bunun düşmanıdır. Bir diğer olay da doktor bey, bu bizim genetiğimizde var, ailesi. Evet, ailede olabilir ama iyi beslenmeyle, bağışıklık sisteminin kuvvetlendirilmesi ile ve bu arada çevre faktörlerinin düzenli olması, iyi bir takiple genetik faktörler de kısmen olsa epigenetik dediğimiz durumla daha iyi duruma gelmekte ve bu hastalar sağlığına kavuşmaktadır. İnşallah bu yöntemlerle, doğal yöntemlerle birlikte tıbbi ilaçlar uyguladığımızda göreceksiniz ki bu hastalar çok çabuk sağlıklarına kavuşacaklardır. Kalın sağlıcakla, bu videoyu paylaşmayı unutmayalım.